Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda Çelebi Hava Servisi borsa hisse senedi güncel teknik analizi ve borsa yorumlarıyla birlikteyiz. Çelebi'de günlük grafik, lineer ölçek ve TL bazlı çalışmaya başlayalım. Hissenin ne yapmaya çalıştığı zaten aslında direkt olarak görülüyor. Rally dönemi sonrasındaki devam formasyonu oluşmakta ve bu devam formasyonunun tamamlanma bölgesi hepimizin bildiği gibi zirve tarafında olacak ve eğer oraya kadar gitme gücünü gösterebilirse, ki son dönemdeki hareketi de çok sert yukarı yönlü olduğu için bunu söylüyorum. Bu çanak formasyonunun görmüş olduğunuz gibi bir tamamlanma bandı gerçekleşecek. Bu band tabii ki sağlam bir direnç bandı. Aynı zamanda hissenin tarihi zirve bölgesi zorlandığı bölgeler olarak ve sonrasında gerilemenin başladığı bölge şeklinde okuyabiliriz. Burayı fiyatlamamız gerekirse 2655 ila aşağıda da 2527 bandı şeklinde ortaya koyalım. Bunun manası şu değerli yatırımcılar, fiyat zaten 2463 ve yukarıda görmüş olduğunuz gibi bu direnç bandının içerisine girmesi anlamında çok da fazla bir marj kalmadı. Burada temkinli yatırımcı formasyon tamamlandıktan sonra kırılımın olup olmadığına bakarak hareket ederse doğruyu yapar. Riski seven yatırımcı ise bu kadar zaten çanağı çizmiş artık tamamlar diye düşünüp bu bölgelerden de alıp yukarıda tabi dirençle karşılaşacağını unutmamalıdır. Sonrasında bir kulp formasyonu, yan formasyon, formasyon parçası olarak karşımıza çıkar ve Çelebi bu kulbu da yaptıktan sonra tamamen formasyonun yukarı yönlü teyidini aramaya başlarız. Tabii ki formasyonun o parçası sonraki analizlerin konusu olacaktır. Şimdi mevcut somut veriyle tekrar anlatıma devam edelim. Formasyon ortaya çıktığına göre değerli yatırımcılar, dilerseniz trend kanallarına bir göz atalım. Trend kanallarında 233 günlük kanal neredeyse sıfıra yakın yatay bir bant arz ediyor ve zaten çizmiş olduğumuz bu çanakta o bant içerisinde oluşmuş durumda gördüğünüz gibi. 144 günlük kanal burada çok önemli. Borsa genelinde uğraşarak son dönemde büyük bir çoğunluğunu pozitife çevirmeyi başardığımız kanal, yani büyük tahtaların çoğunda artık 144 günlük bu kanal pozitife dönmüş durumda. Benim çok dikkat ettiğim bir konuydu ve bunu başardı borsa.
Çelebi'de de 144 günlük pozitif yukarı eğimli kanalı görüyoruz. 0.59 Pearson'a sahip tutarlı bir kanal değil. Ancak yine de orta vadelinin artık pozitife dönmesi güzel. 46 günlük kanal değerli yatırımcılar, bu kısa vadeli kanalımız, yani son dönemde oluşan yükseliş hareketini kapsayan kanal ve bu kanal dahilinde dikkat ederseniz eğer yine kanalın üst sınırına geldik. 233 günlük kanalın da üst sınır bölgesindeyiz. 144 günlük kanalınsa hafif üzerinde köpük oluşturuyoruz. Yani hissede bir geri çekilme, düzeltme dönemi beklemek gayet makuldür. Ve o düzeltme hareketi de zaten kanalların içerisine geri dönüşü getirmesi anlamında bir yerde matematiksel olarak da mecburidir. Burada bilinmeyen tabii ki hangi seviyeden geri dönüş başlayacağı ve geri dönüşün hangi seviyelerde biteceği, zaten sizin de ölçmeniz gereken ve somut veriyle değerlendirmeniz gereken hareket o olacak bundan sonra. Ve biz her zamanki gibi yine trend kanalı tarafını tamamlayıp neye geçeceğiz? EMA yapılarına. Çünkü EMA'lar bir düzeltme dönemi geldiğinde bize nerelerde destek bulacağımızı anlatacak. Şimdi 610 günlük kanal var değerli yatırımcılar ekranda. Gördüğünüz gibi uzun vadeli büyük resim yatırımcısının ana rotasını belirleyen kanal bu. Ve büyük fiyat hareket dalgaları da bu kanal dahilinde gerçekleşiyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu Pearson'a baktığımızda, bu kanalın Pearson'ına baktığımızda 0.93 okuyoruz ve son derece tutarlı bir kanaldan bahsettiğimizi söyleyebilirim. Yani uzun vadeli Çelebi yatırımcısı bu kanalın alt sınır bölgelerine yakın fiyatları yakaladığında alım, üst sınır bölgelerinde ise satış düşünebilir. Şu anda hissenin bulunduğu seviye itibarıyla çok da hani alt sınır ya da üst sınıra yakın olmadığımız için elimizde bir veri yok. Ancak iyi olan, güzel olan 610 günlük kanal yapısının çok sağlam bir Pearson'a sahip olan yükseliş trendi mahiyetinde bir kanal olması. EMA yapıları, şimdi başlıyoruz işe. Geri dönüş hareketlerinde biz nerelere bakacağız? Şimdi değerli yatırımcılar, buradaki geri dönüş hareketinin EMA 8, EMA 13, EMA 21 bölgelerine doğru gelmesi hali normal basit düzeltme hareketleri olarak yorumlanır. Bunun daha altında EMA 34 kabul edilebilir son EMA'dır ve EMA 55 bölgelerine sarkma bizi uğraştıracaktır. EMA 55-89 arası bölge ise düzeltme döneminin uzayacağına işarettir.
Şimdi bu yapıda bakıldığı anda evet çok bariz olarak görülen bir tepe ve o tepeye doğru yönlenen bir çelebi görüyoruz. Ancak şu şekildeki kanı algılara kapılmayın. İlla hisse oraya kadar gider, oradan döner, düzeltmeyi yapacaksa da oradan yapar diye düşünmek hani kesin hüküm konulacak, yargıda bulunulacak bir hareket dinamiği değildir. Olur ya, hisse bu bölgeden döner ve buraya kulbunu yapar. Bu da bir çanak kulptur. Yani böyle milimetrik ve hani tam ters simetri şeklinde aynı hareketleri yapacağını düşünmek çok da gerçekçi olmaz. Kitaplarda öyle şekiller görebilirsiniz ya da risk seven yatırımcının o tür kabullerle hareket ettiğini gözlemleyebilirsiniz. Fakat bu gerçek hayat ve her zaman söylerim, bu mumlar matbaada basılmıyor. O yüzden de hani tahmin, varsayımlarda bulunmak yerine gözlemlemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Somut veriyle hareket etmenin her zaman bireysel yatırımcı için daha sağlıklı olduğunu dile getiriyorum. Burada da bir geri çekilme hareketi olursa eğer gözlemleyeceğimiz EMA'lar burada EMA 8, 13, 21'ler. Şimdi tabii geniş bir çanak çiziyoruz. Sebebi de tabii ki buradaki rallinin müthiş olması. Dolayısıyla bu bölgeye çizilebilecek bir kulbun da EMA 34 bölgelerine kadar rahat rahat gerileme ile kavis yapabilecek bir harekete, hani o şekle dönüşebileceğini bana düşündürüyor. Ancak diyorum ya, bana ne düşündürdüğü ya da gözümüzle görüp de işte ya şuna benziyor buna benziyor diyeceğimize kesinlikle ölçerek yine aktivasyonumuza devam edeceğiz. Doğru olan bu değerli yatırımcılar. Direnç kırılımı borsanın en sevdiği şekildir. Bizim borsa böyle direnç bölgesine kadar getirip o bölgeden sonra gepli bir şekilde yukarı atmayı çok sever. Bakın burası zaten tipik bir direnç bölgesi, yatay direnç ve kırılım. Evet, şimdi EMA yapılarında yukarı yönlü ideal trend dizilimini görüyorum. Aralar açık, birbirine paralel, yönler yukarı, eğimler pozitif, gayet güzel. Yani kısa vadeliden en uzun vadeliye kadar hepsi yukarı eğimlenmiş vaziyette. Trend kanalları tarafında da kanal eğimlerinin pozitif olduğunu anlattım. Ancak hareketin çok dik olması sebebiyle kanal üst sınırlarına dayandığımızı da dile getirdim. Şimdi gelelim EMA toleransına. EMA toleransında pozitif yukarı yönlü hesaplamanın başladığı bölgedeyiz zaten ve devam ediyor. Çok sert gerilemesine rağmen hissenin EMA toleransını kırmızıya çevirmediğini görüyorsunuz.
Kırmızıya dönmediği sürece de hissede sadece bir düzeltme, geri çekilme şeklindeki alanı anlatıyor oluruz. Yani bu bir düşüş bölgesi değil, yükseliş tamamlanmış, bitmiş değil ve sonrasındaki hareketle tekrar yukarı V tipi bir toparlanma. Çok sert tabi. Evet. Aslında isterseniz bir taraftan da tabi düşünüldüğünde borsa genelinde de son iki işlem haftasından bu yana esen pozitif alım ağırlıklı havanın Çelebi'yi de çok pozitif etkilediğini görmekteyiz. Evet, kırmızı bölgeye dönmedikten sonra değerli yatırımcılar, fiyat geri çekilme hareketinde gri bölgeler normal kabul edilir. Kırmızıya döndüğünü görürseniz fonksiyonun iş bitti, düşüşe geçtiniz demektir. Bu bölgede olduğu gibi. Kırmızı bölgeler bireysel yatırımcı için tehlikelidir. Alım düşünmek için çok acele etmemenin gerektiği bölgelerdir. Bu bağlamda Çelebi'deki görünümleri de sizlere arz ediyorum. Gördüğünüz gibi mavi bölgeler yükseliş dinamiğinde olduğumuz ve hisse taşımaktan çekinmeyeceğimiz, geri çekilmeler olsa bile gri bölgelerde bitiyorsa sorun olmayan dönemlerdir. Geçtik ve geldik şimdi fonksiyonlara. Şimdi PMA bandının üzerine atmayı başardığımız yer direnç kırılımıymış zaten ve bu bölge bizim için artık güvenli bölge. Yani bunun anlamı ise düşmeyecek, her gün artı kapatacak, uçacak, kaçacak, roket, füze şeklinde değil. Geri çekilmeler olsa bile bizim için PMA bandı bir referanstır şeklinde algılanmalıdır. PMA bandının üzerinde olduğumuz dönemler bizim için güvenlidir. Altında kaldığımız dönemlerde ise alım için çok da aceleci olmamak gerekir. Evet. Gelelim Fin H'a. Fin H yukarı yönlü eğimli pozitif yeşil renktedir. Gördüğünüz gibi bu bölgeden sonrası Fin H fonksiyonuyla çalışan bir yatırımcı için alım bölgesidir. Kırmızı negatif dönemlerde alıcı gözle bakmıyoruz değerli yatırımcılar. Ne kadar yükselirse yükselsin, fonksiyonun altındaysanız ve kırmızı negatif aşağı akıyorsa Fin H, lütfen acele etmeyin. Üzerine yerleşsin ve sonra yukarı yönlü yeşile dönsün, ondan sonra alım düşünülebilir. Burada öyle bir durumun olmadığını görüyorsunuz.
Evet, şu anda da bu bilgiye bakarak hissenin 7 Şubat tarihinden itibaren pozitif bir dinamiğe büründüğünü söyleyebiliyoruz. Şimdi geri çekilmeler olsa bile finaş fonksiyonu en nihayetinde şu şekilde gidecektir. Ve fonksiyonun altına düşüp negatife çevirmediğiniz sürece sorun yok anlamına gelir. Orta vadeli trend yön göstergesi fonksiyonu çok keskin bir şekilde pozitif eğim yeşil bölge, negatif eğim kırmızı bölgeye geçtiği anda pılıyı pırtıyı toplamak gerekir. Tahtada daha fazla zaman kaybetmek tehlikelidir. Çünkü o zaman kaybı bir yandan da sermaye kaybını beraberinde getirebilir. Bu çok kuvvetli ihtimal olan bir haldir. Lütfen kırmızı dönemlerde alım yönünde düşünmek için çok da aceleci olmayın. Yeşil dönemler size zaten hayli hayli yeter değerli yatırımcılar. Kırmızı bölgelerde boğuşmaya gerek yok. Yeşil bölgelerde kazandıklarınız zaten kırmızı bölgelerdeki boşa mücadele, gerginlik, sermaye kaybı, psikolojik bozulmaları engellemelidir. Yani girmeye gerek yok. Şu anki dönemde de hissenin yukarı yönlü yeşil pozitif görünümünü devam ettirdiğini söyleyebiliyoruz. Aradaki açıklık fiyatla fonksiyon arasındaki açıklığın fazla olduğunu dile getirebilirim gayet rahat. Bunu indikatörle de bir ölçelim. Evet, gördüğünüz gibi artık indikatör, yani şu ara mesafenin oranını ölçen indikatör tavana vurmuş durumda. Bundan sonrası zorlamayla belki %3-5 bir şeyler daha yapabilir ama sonrasında da bir normalleşme, bir düzeltme gerekeceğini anlatıyor bana indikatör. Gördüğünüz gibi önceki örneklere baktığınızda indikatörün bu gibi maksimum bölgelere geldiğinde fiyat hareketini gözlemlemenizi rica ediyorum. Evet, öbür taraftan RSI pozitif trend döneminde CSD zaten çok önce 11 Şubat'ta halletmiş o işi. Pozitif trend isteğini gösteriyor. İndikatör tavana gelmiş, artık turuncunun ona yetişmesini <laughs> bekleyeceğiz. MAP tarafı alım iştahı devam ediyor. Burada da bir sorun yok. Gelebilecek geri çekilme hareketlerinin kar satışı olduğunu ilk etapta bu şekilde değerlendirmeniz gerektiğini, EMA 8, 13, 21 ve 34'lerin aşağı kırılması halinin tehlikeli olabileceğini belirttim. Trend kanalları regresyonlardaki durumu biliyorsunuz ve şimdi devam edelim. Başka iki fonksiyon daha anlatacağım. Bunlardan biri LRB.
LRB'de bizim bulunmamamız gereken bölgeler bunlar değerli yatırımcılar. Bakın bu bölgede biz bulunmamalıyız. 1. 2. Burada çok düştü alalım abi dememeliyiz. Yukarı kavislenme ve mavi fonksiyona dönüşle birlikte tahtaya girilir ve eğim yukarı devam edip fiyat da fonksiyonun üzerinde ise hiçbir sorun yaşamadan hisseyi taşımaya devam edilir. Gelebilecek satışlar geri çekilme kar satışları olacaktır ve saman alevi gibi söner, sonrasında tekrar hisse yukarı dinamiğini kuvvetlendirerek devam eder. Kırmızı bölgelerin altındayken asla ve asla alım düşünülmemesi gerekliliğini tekrarlıyorum. Yukarı yönlü mavi kavislenen bölgelerse alım bölgeleridir. Evet, geldik Trendliner QNR'e. Trendliner QNR günlük grafikte çalıştırmaya çalışacağız. Timeout oldu. Şurayı bir kaydedelim, ekranı yenileyelim. Şimdi Trendliner QNR fonksiyonu ikili bir sistem aslında ve bu iki eğrinin, daha doğrusu Trendliner pek eğri değildir de genelde yataydır. Şimdi de yataydır. Bu basamak yapmış. Gayet güzel. Bu daha da güzeli buradaymış. Bir alsatal üçgeni var değerli yatırımcılar. Trendliner QNR fonksiyonunda günlük grafiklerdeki alsat al üçgenleri dip bölge taban oluşumunu anlatır ve kesinlikle al sinyali değerlendirilmelidir. Burada da gördüğünüz gibi. Geçmişinde de vardır. Bir tane daha bulalım. Orada da aynı al sat al üçgen yapısının yine yukarı yönlü devam ettiğini görürüz. İşte üçgen göremedim. İşte al sat al üçgenleri çok değerlidir. Günlük grafikte özellikle kaçırılmaması gereken sinyallerdir Trendliner QNR'da. Şimdi bu konuyu iki kere tekrarladıktan sonra fiyatın Trendliner'dan da uzak, QNR'dan da çok uzak olduğunu görüyorum. Bunun anlamı fiyat Trendliner'a doğru yakınsayabilir. Trendliner yataya dönmelidir ve QNR da Trendliner'a yetişmelidir. Bu anomali durumunun düzeltilmesiyle eş anlamlıdır. Anomali burada değerli yatırımcılar, fiyat hareketinde 1890'dan kalkıp 2500 liraya gidiş şeklindeki anormal harekettir. Bu hareketin düzeltilmesi dediğim gibi fiyat geri çekilmesiyle bir bayrak, bir flama, bir yatay dikdörtgen şeklinde bayrak şekli görülebilir. Bunlar devam formasyonlarıdır ve hepsinin amacı aynıdır.
Ağırlıklı ortalamaların ya da fonksiyonların fiyata yetişebilmesi içindir. Yani bir nevi yükselişe ara verilen dönem gibi düşünün. Sonrasındaki kırılımla birlikte siz de harekete geçebilirsiniz. Evet, güzel görünüyor. Üçgenden sonraki hareket de doğru. Bakalım bundan sonrasında bahsettiğim şartlara göre gözlemleyerek planlamanızı yaparsanız değerli yatırımcılar, aktivasyon zamanınız, yani ne zaman aktif hale geçeceğinizi de gayet rahat yakalayabilirsiniz. Mesele zaten budur. İşte yok oradan döner, buradan döner, 5 kat gider, 45 kat gider gibi içerikler maalesef benim analiz anlayışıma uymuyor. Bireysel yatırımcının da aslında çok da menfaatine değil, çünkü çoğu zaman gerçekten o tip yaklaşımlardan da zarar görüyorlar. Bu bağlamda dikkatinizi çekmek istedim. Şimdi Çelebi Hava Servisi hissesindeki yukarı yönlü günlük grafikte Impulse Tracker görünümü. Asla ve asla alım için acele edilmemesi gereken beyaz bölge. Bunlar çok tehlikelidir değerli yatırımcılar. Yani hisse o bölgelerden sonra tamam toparlamış etmiş şudur budur ama alım düşünülmesi için çok risklidir. Çünkü bu hareketlerin devamı gelebilir. Yani düşüşü hesaplamaya başladığı için devam edip edemeyeceğini bilemezsiniz. Tahmin etmeye kalkmayın. Devam ederse bu sefer yüksek maliyetli pozisyonlarda kilitlenmeleriniz oluyor. Örnek vereyim, mesela Çelebi'de çok da düzgün hareket eden bir hisse gerçekten. Bu bölge gibi. Yani fiyata bakarak işte tepe bölgesi burasıydı, bak çok düştü gel alalım dediğiniz anda en alınmayacak yer burası bir de. Sonrasında da uğraşıp durduğunuz hem uzayan bir beyaz dönem, düşüş dönemi, hem maliyetiniz yukarıda kalmış, yani sermayeniz zarar görüyor, hem zaman uzuyor ve daha da ne kadar uzayacağını bilmediğiniz bir sürece giriyorsunuz. Hem de psikolojik açıdan da gerçekten hani stres yapıyor ve bunaltıyor. Bunlara gerek yok değerli yatırımcılar. Yani siz bakın burada olmamış mesela, kalkış hesaplamış, geri dönmüş kağıt. Siz kahverengi, turuncu bölgelerde bulunun. Yani buralarda kazandığınız zaten beyaz döneme geçtiğinde çıktığınız dönemin bir yere kaçacaksa da kat katını buralarda kazanıyorsunuz. Yani buralarda boğuşmaya gerek yok.
Evet, bugüne gelip baktığımızda da yine kahverengi yukarı yönlü çok sert tabii, çok da geniş bir dalga oluşmuş gördüğünüz gibi. Bu dalgayı bozması da çok zor şimdi. Yani o kadar yüksek bir düşüş marjı lazım ki burası tekrar beyaza dönebilsin. Bizim için Impulse Tracker fonksiyonunda bu kahverengi turuncu bölge ne kadar genişse o kadar iyidir değerli yatırımcılar. Bozması o kadar zor olur. Öyle ki bakın fiyat buradan gelip tabana kadar, yani yüksek bir marjda düşüş olmasına rağmen beyaza dönmüyor, görüyorsunuz. Ve ise sonrasında yine toparlıyor, yukarı kavisli hareketini yapıyor. Evet, Çelebi Hava Servisi borsa hisse senedindeki günlük görünümlerde elde edebildiğim tüm datayı sizle paylaşmaya çalıştım. Algoritmalar konusuna girmedim çünkü zaten bütün algoritmalar bu tip bir harekette alım sinyallerini çoktan vermiştir. Gördüğünüz gibi durum gayet net. Evet, yasal uyarı kısmına geçeceğim izninizle ve yasal uyarılar tarafında bir bakalım YouTube klasörü. Hepinizin ezbere bildiği o ünlü metin ekrana gelecek. Herhangi bir şekilde bu içerikte eğer benim yorum veya tavsiyem olduğunu düşündüğünüz bir kısım varsa lütfen o kısmı benim şahsi fikrim olarak değerlendirin. Sizi herhangi bir şekilde bağlayıcı niteliği yoktur. Tüm alım satım kararlarınız size ait olmalıdır. Asla ve asla kendi akıl fikir süzgecinizden geçirmeden almış olduğunuz bir bilgiyi direkt doğru olarak kabul ederek uygulamaya geçmeyin değerli katılımcılar. Her zaman için ölçün, biçin. El alemin ne dediğine ki ben de dahil bakmayın. Kendi gözünüzle gördüğünüz ve ölçtüğünüz o gerçekle hareket ederseniz çok daha doğru pozisyonlar yönettiğinizi görürsünüz. Sosyal medya uyarı metni ise en az SPK kadar benim de duyarlı olduğum bir metin. Bu bir duyuru metni ve 31 Temmuz 2023'te yayınlanmıştı en son. Aslında son dönemde de bakmadım. Ümit ediyorum güncellemişlerdir ve kapsamını da biraz daha genişletmiştir SPK. Çünkü ihtiyaç var. Şu açıdan daha da ihtiyaç var bu dönemde. Çünkü borsa genel anlamda bir pozitif havaya büründü ve bu pozitif hava dönemlerinde bireysel yatırımcıların adeta saldırır vaziyette ya da kimden ne duyarım ne öğrenirim şeklinde yaklaştığı dönemler oluyor. Ve bu gibi bilinçsiz yaklaşımlarda maalesef sizlerin sermayesini kendi sermayesiymiş gibi kullanma zihniyetinde olan dar grupların çok ekmeğine yağ sürüyor. Çok açıkça söylüyorum. Değerli yatırımcılar, lütfen bu gibi kitlelerin içerisinde bulunmayın. Eğer sizin sermayenizi ve yaklaşım tarzınızı, kararlarınızı, algılarınızı kendi menfaatlerine kullanmaya çalıştığını hissettiğiniz bir topluluk içindeyseniz lütfen uzaklaşın, izole olun ve kesinlikle de bir daha prim tanımayın. Kendi aklınız, fikriniz ve gördüğünüz, ölçtüğünüz size yetecektir. Buna emin olabilirsiniz. Kimsenin size bir şey söylemesine ya da işte hep beraber şu tahtaya giriyoruz, yok hep beraber bu tahtadan çıkıyoruz gibi sürü psikolojisiyle hareket edilen o gibi kitlelerden medet ummaya gerek yok. Ve lütfen dediğim gibi o gibi grupların da yasal olarak da aslında suç işlediğini unutmayın. 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nda da açıkça belirtildiği şekilde lütfen o tarzdaki yaklaşımlarda sizler rol almayın. Ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde tekrar görüşmek üzere.